Şimdi Deloitte'dan önemli bir sunum olacak. Hepimiz tedarik zincirini konuşuyoruz. Her teknoloji kullanıcısı için, hatta tedarikçiler için de uçtan uca bu nasıl iyileştirilebilir, takip edilebilir önemli bir konu. Deloitte Türkiye Teknoloji ve Dönüşüm Danışmanlığı Direktörü Berk Kocaman'ı davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun Başak Hanım. Çok Evet.
Buyurun lütfen. Tedarik zincirinde izlenebilirlik altında sürdürülebilirlik için farkındalıktan uygulamaya giden yolda neredeyiz? Bu konuda TÜSİAD'la işbirliğiyle bir raporda çalışılmıştı.
Evet. Evet.
Hem ondan yararlanarak hem nasıl görüyorsunuz şu anda durumu? Söz sizde, buyurun.
Çok teşekkür ederim. Bu mecliste olmak bizim için onur vesilesi. Bu şimdi çok kalabalıktı. Ben tabii yalnız hissettim kendimi ama. Bugün anlatacağım çalışma raportörlük, analiz ve sunum tarafı bize düştü. Deloitte olarak şirket ve bana düştü. Berk olarak, ama aslında kolektif bir aklın ürünü. Müşterek çalışan bir çalışma grubu, bizi bir araya getiren TÜSİAD'ımız ve işte Mext, Siemens, SAP gibi önde gelen kurumların ortak eforlarıyla oluşturuldu. Başlarken buna vesile olduğu için TÜSİAD'a ve katkı veren diğer, bugün aramızda olabilirler, olmayabilirler, onları da anmış ve teşekkür etmiş olayım. Bu özet tarafı geçeyim. Dokümanın ruhunu zaten anket kategorilerinin içerisinde bahsedeceğim, aktaracağım ama raporun kendisine de TÜSİAD'ın raporlar, yayınlar linkinden sekmesinden ulaşabilirsiniz. Tamamı orada açık, içerisinde yer alan iyi uygulama örnekleriyle birlikte. Her araştırmacının bir vecibesi, araştırmanın sonuçlarına geçmeden önce örneklemden bahsetmek, yapıdan bahsetmek, yaklaşımdan bahsetmek. Biz tedarik zincirinde izlenebilirliğin, tedarik zincirinde sürdürülebilirliği sağlamak noktasında bir ön koşul olduğu hipotezi ve inancıyla yola çıkmıştık alt çalışma grubu olarak. Buna dair o hipotezlerimizi de test etmek için bizim hayatımız böyle geçiyor danışmanlar olarak. Genelde hipotezler kuruyoruz. Sonra onları test etmek için kimisi nicel, kalitatif, kimisi nitel, kantitatif, işte farklı verilerin peşinde koşuyoruz. Burada da önce yöntem ve tekniği belirlemek ile başladık. Bir anket yapalım. Bu anketi kurumlara yapalım, iş dünyasına yapalım dedik. Yani nicel kantitatif bir yol seçtik. Ama tabii o anketi yapılandırırken içerisinde bir yandan da uzman görüşlerine, buna da bir uzman paneli diye addedebilirsiniz. Her sorunun ağırlığı ve önemi aynı olmasın, önemli ve öncelikli konuları belirleyelim dedik. Seçtiğimiz 27 soruyu bir yandan da bir uzman paneliyle ağırlıklandırdık. Ondan sonra önümüze gelen sonuçları analiz ettik. Her araştırmacının yine bir vecibesi olduğu gibi. Ondan sonra da sürdürdüğümüz araştırmalardan sonra bir dizi öneri seti geliştirdik ve bu öneri setlerini Kamuoyunun duyurusuna sunduk raporumuzu yayımlayarak diye düşünebilirsiniz burada geçtiğimiz huniyi. Şimdi nasıl bir örneklem var? Ondan hemen bir hızlıca bahsedeyim. Biz bu anketi 15 Kasım 5 Aralık 2020, yani 2022'nin yıl sonunda yapmışız. Üstünden yaklaşık 2 sene kadar geçmiş. Hala sonuçlar büyük oranda kendini doğruluyordur diye düşünüyorum. Şu buradaki donut grafikte katılımcı endüstrilerin dağılımına bakacak olursanız, Türkiye'nin üretime katkı cinsinden gayri safi yurt içi hasılasında ağırlıklı hizmetler vardır. Biz biraz erken hizmetleşen toplumlardan bir tanesiyiz. Sanayinin payı daha düşüktür. Bizim anketin içinde sanayinin payı biraz daha yüksek. Böyle baktığınızda %60'ı üretici kuruluşlar. Kalan %20-25'i hizmetler ve diğer diye addedebilirsiniz. Kalan %15'lik kısmı da. Bu anlamıyla Türkiye örneklemini temsil etmek noktasında bir tık daha terazisi sanayiye kayan bir örneklem var. Bir bunun altını çizmek lazım. Ama üzerinde çalıştığımız arayüz TÜSİAD ve onun üyesi olan ya da onun ulusal evreninin içerisine düşen şirketler olduğu için daha sanayiye yakın bir temsiliyet bizi şaşırtmadı. 1000 kuruma ulaşmayı denedik. 300'ü yaklaşık ankete başladı. 92'si tamamladı. %9-10'luk. Genelde e-mail toplayıcı ile çalıştığınız anketlerde %10'luk katılım oranı beklenen bir orandır. Bunda da büyük sürpriz yok. Şimdi sonuçları aktarırken göreceksiniz. Aslında ağırlıkla ölçeklerine göre şirketleri ayırdık. Bu ölçekte de ciroları mahrem bilgileri olduğu için çalışan sayısından gittik. 250'ye kadar olanlara küçük, 250 bin arasına orta, 1000 üzerindeki şirketlere ise büyük olarak addettik. Gördüğünüz gibi anketin ağırlığı aslında büyük şirketler ve sanayici şirketler. Bu da işte biraz TÜSİAD üzerinde çalışmanın verdiği avantaj ya da dezavantaj nasıl okursanız oldu. Üç ana kategori: tedarik zincirinde izlenebilirlikte şirketlerin öz farkındalığı nerede? İkinci, tedarik zincirinde mevcut izlenebilirlikte neredeyiz? Bunun da alt kategorileri var. Teknolojiyi benimseme, entegre iş planlama ve organizasyonel akışkanlık diye hepsini birazdan açacağım. Ve neticede de üçüncü kategoride de çevre dostu sürdürülebilir tedarik zincirinde farkındalığımız nerede, uygulamalarımız nerede? Bunlara baktık. Gelin sonuçların içine girelim bu künyevi bilgiyi verdikten sonra. Buraları biraz hızlı geçeceğim. Yaptığımız uzman paneli ve kategorizasyonu anlatıyor. Raporun tamamı internette olduğu için merak edenler okuyabilir. Önemli olan bilgi buradaki ısı haritasında gözüktüğü gibi her soru aynı değil. Bazı sorular daha değerli. Orada da tedarik zincirinde mevcut izlenebilirliği ne kadar sağladığımızı sürdürülebilirlik uygulama ve öz farkındalığın biraz daha üzerinde skorladık ki başlarına gelen çarpanlar gibi düşünebilirsiniz bunu. Şimdi ilk soru öz farkındalıkla başladı. Burada gördüğünüz skalada 1'den 5'e başlangıç ve tedarik zinciri boyunca entegrasyon diye düşünebilirsiniz. Ne aşamadayız? Şirketler kendilerini şöyle değerlendiriyorlar. Büyük ölçekli işletmeler biz entegrasyon konusunda da bu farkındalığı ölçüyor bu arada. Yapıyoruz demek değil, bu gereksinimin farkındayız demek. Entegrasyon konusunda farkındalık geliştirmişler. Orta ve küçük ölçekli işletmeler ise daha çok uygulama tarafındalar. Dolayısıyla buradan daha henüz farkındalık aşamasında başlıyor. Büyük ölçekli işletmelerin aslında tedarik zinciri boyunca entegre olmaları gerektiğine dair ihtiyacı tespitleri.
Şimdi ilk mevcut durumda neredeyiz diye baktığımız ilk alt kategori hatırlayacak olursanız teknolojiyi benimseme, ben biraz böyle koşturur gibi anlatacağım. Bana verilen 15 dakikanın içine sığmak için bu geniş bir rapor, 100 sayfaya yaklaşıyor. Sonunda da vaktimiz kalırsa soru alırız. Onlara da biraz vakit ayırmak istiyorum ki sadece ben anlatıyorum siz dinleyin gibi olmasın, çoktan çoka bir iletişim olsun diye. Gördüğünüz gibi teknolojiyi benimsemede burada böyle çok buzzword olan teknolojiler, işte yapay zeka, blok zincir gibi teknolojiler değil, daha çok tedarik zincirinde izlenebilirliği ileri analitik uygulamalarla mümkün kılan depo, envanter, lojistik izleme gibi teknolojilerin kullanımı diye düşünebilirsiniz. Yine buradaki donat grafiklerle görüyorsunuz. Büyük ölçekli işletmeler orta ve küçük ölçekli işletmelere göre teknolojiyi benimsemede daha başarılılar. Lakin birazdan göreceksiniz ki aslında bütün grupların, tüm kohortların ölçek gözetmeksizin en zayıf olduğu alanlardan bir tanesi teknolojiyi benimseme ve ileri analitik uygulamaların şirketler nezdinde kullanımı. Burada da bugün güzel çözüm sağlayıcılar var. Ben de dinliyorum panelleri bir süredir. Bu gözle de bakmak önemli olur tabii burada anlatılanlara. Şimdi entegre iş planlama, bu her alt kategorinin altına girmeyeyim ama entegre iş planlama dediğimiz zaman biz çalışma grubu olarak 6 önemli konsept anladık. Tedarik planı üretiyor muyuz? Bunları yaparken analitik yöntemlerden yararlanıyor muyuz? Lojistik planlama ve optimizasyon melekelerimiz var mı? Aslında çok mümkün olduğu kadar İngilizce kelime kullanmamaya gayret ediyorum ama tarihi olarak böyle legacy bir yapı olan satış ve operasyon planlama döngümüz var mı kurulu? Talebi dinamik planlayabiliyor muyuz? Yani piyasadaki gelişmelere anlık yanıt verebiliyor muyuz? Bu tabii izlemeyle ve analitik çözümlerle mümkün. Bir de stratejik talep planlama dediğimiz uzun vadeli talep planlayabiliyor muyuz? Şimdi bakın bir grafik var. Bunun sonuçları nüanslı olarak okumak keyifli. Y aksında, dikey aksta puanları koyduk. X aksında da bu 6 tane önemli entegre iş planlama yetkinliğini koyduk. Şimdi sarı eğri büyük şirketler, o ortalama yukarı çekiyor. Mavi orta ölçekli, yeşil küçük ölçekli işletmeler, gri de anketin ortalaması diye düşünebilirsiniz. Bakın enteresan sonuçlar var. Bir kere tüm grupların en zayıf performans gösterdiği alan görüyorsunuz. Ölçek gözetmeksizin aşağı yukarı herkesin görece kötü olduğu analitik yöntemlerden yararlanma. Yani biz tedarik zincirini izlerken çok analitik yöntemlerden yeteri kadar yararlanmıyoruz diye bir sonuç çıkarabiliriz. Göreli olarak diğer gruplara bakarak. Şimdi bu mesela satış ve operasyon planlaması da, yani bir şirketin tedarik sürecini talep tahmininden işte stoğa mal inene kadarki bütün süreci, hatta satış gerçekleşene kadarki süreci içerideki departmantal döngüleriyle nasıl kurguluyor ve birbiriyle iletişiyor diye düşündüğünüz süreç. Bakın büyük kurumlarda ne kadar mukim aslında var ama ölçek küçüldükçe, yani çalışan sayısı bakımından aslında çok legacy diyeceğimiz bir iş pek var olmayan bir hale geliyor, yapılmaz bir hale geliyor. Bu önemli bir bulgu. Yani bu da demek oluyor ki aslında küçük ve orta ölçekli işletmelerde çok daha basit adımlar atılarak çok daha büyük kazanımlar elde edilebilir. Sonuç bize bunu söylüyor. Bir de bu da enteresan bir sonuç. Bir düzey tebessüm de ettirmişti bizi. Herkesin çok kuvvetli olduğu bir alan dinamik talep planlama. Almanya'da yaşayan bir şirketin, KOBİ'nin hayatında daha az bozulma, kırılma var. Bizde çok olduğu için biz dinamizme Bir şekilde intibak etmişiz yani işin güzel tarafı bu da ihtiyaç duyulan kaslar gelişiyor diye okuyabiliriz. Şimdi ikinci alt kategori burada hala mevcut durumdayız. Şuradan takip edebilirsiniz. Organizasyonel akışkanlık. Biz bir kurum içeride ne kadar bütün yapılanmış, içeride çözemediği dertlerini de dışarıda eşanlı olarak tedarikçileriyle, değer zinciri aktörleriyle, diğer arayüzlerle ne kadar çözebiliyor diye. Yine bir takım alt kategoriler tahtında organizasyonel akışkanlık skoruna baktık. Orada da çok şaşırtıcı bir durum çıkmadı önümüze. Ortalamayı mavi bantla görüyorsunuz. Büyük ölçekli işletmeler çalışan sayısına göre orta ve küçük ölçekli işletmelerin üzerinde performans gösteriyor. Tedarik zincirine ilişkin sorunlarını çözmekte içeride organize olup dışarıdaki paydaşlarla da işbirliği yapma kabiliyetinde diye okuyabilirsiniz. Şimdi bunları okuduktan sonra şuna baktık. Bunlar birazcık uzaktan okuması zor olan grafikler olabilir ama ben onları size açmaya çalışacağım. Bunlara örümcek ağı ya da radar grafikleri diyoruz. İlgili grafiklerde ilgili renkler, orijine yani sıfır noktasına ne kadar yakınsa o kadar düşük puan, periferiye yani çevreye ne kadar yakınsa o kadar yüksek puan diye düşünebilirsiniz. Hatırlayacağınız gibi mavi büyük, sarı orta, yeşil de küçük ölçekli işletmeleri temsil ediyordu. Şimdi ikiye ayırdık. Bir artık izlenebilirlikte mevcut durumu geçtiğimize göre tedarik zincirinde sürdürülebilirlik uygulamalarının bir farkında olmak, iki onları kullanmak, değil mi? Böyle gelişiyor çünkü yolculuk. Ne kadar iyiyiz? Şimdi bakın ayrışan noktaları yine bakıp yakalamaya çalışalım. Burada enteresan şeyler var. Ben her bir soruyu okumak, bunu böyle anlatmak 1,5 saat kadar sürüyor ortalama. 15 dakikaya sıkıştırınca ben hızlıca buradan sonuçları size böyle vermeye gayret edeceğim. Aslında rekabetten ve mevzuattan büyük ve bir düzeyde orta ölçekli işletmeler bunun bir gereksinim olduğu kanısına gelmişler. Fakat küçük ölçekli işletmelere baktığınızda, yani mavi eğrinin dışarıda, yeşil eğrinin de nispeten içeride kaldığı alanlara baktığınızda radar grafikte küçük ölçekli işletmeler rekabete bakarak, tüketiciye bakarak, mevzuata bakarak bunun bir gereksinim olduğu kanısına gelmemişler. Yani büyük ölçekli işletmeleri rekabet, tedarik zinciri süreçlerinde sürdürülebilirlik uygulamalarına intibak noktasında ne olabilir? Bu işte Alman tedarik zinciri yasası olabilir, eko çözümler olabilir, sürdürülebilir kurumsallık direktif olabilir, sınırda karbon düzenlemesi olabilir. Yani mevzuat baskısı ve rekabet baskısı büyük ölçekli işletmeleri ve orta ölçekli işletmeleri buna intibak etmeye itmiş. Küçük ölçekli işletmeler orada değiller. Aynı şekilde burada da baktığınızda benzeri bir tabloyu görüyorsunuz. Bakın yeşil eğri içeride kalmış. Demek ki bizim küçük ölçekli işletmelere bu mevzuatın gereksinimlerini biraz daha iyi anlatmamız. Bir yandan da rekabet baskılayıcı bir unsur hale geldiği için o rekabeti de takip etmeyi, rekabete göre pozisyonlanmayı biraz daha aşılamamız ve öğretmemiz gerekiyor. Bu da önemli derslerden bir tanesi olarak önümüze çıktı. Şimdi bu grafik oldukça vurucu. Az önce de şunu o radar grafiklerde görmüş olduk. Aslında bizim o rekabetin farkında olmadığımız için yeteri kadar adım atmakla mükellef hissetmemişiz kendimizi küçük ölçekli işletmeler nezdinde. Burada şöyle yaptık. O farkındalık ve uygulama diye demin radar grafiklerde ikiye ayırdığımız tarafı bu grafiğin benzer akslarına koyduk. Birine sol aksına, birini sağ aksına koyduk. Şimdi bakın Genelde de bu problem, bu fenomen konuşulurken tartışılıyor işte. Farkındalığımız mı düşük yoksa biliyoruz ama uygulamaya mı geçiremiyoruz? Biz bir hipotezi de test etmek istemiştik bu araştırma nezdinde. Şimdi mavi eğri orta ölçekli işletmeler, yeşil eğri büyük ölçekli işletmeler, sarı eğri de küçük ölçekli işletmeler. Bakın aynı Y aksının sol tarafında farkındalık, sağ tarafında uygulamalar var. Şimdi orta ölçekli işletmelerde farkındalıkla uygulama arasında çok bir mesafe yok, bir gap yok, sınırlı bir mesafe var negatif anlamda. Büyük ölçekli işletmeler farkındaysa uygulamış. Değil mi? Harekete geçmiş. Orada momentum kaybı yok. Fakat küçük ölçekli işletmelerde bir fenomen var. Enteresan, veri bunu doğruluyor. O da küçük ölçekli işletmelerin farkındalığı aslında çok küçük bir, çok düşük bir seviyede değil. Yani bir negatif ayrışma yine söz konusu ama farkında değiller diyemiyorsunuz. Ama uygulamaya geçtiği zaman küçük ölçekli işletmelerde 24 yüzde puan negatif anlamda sapma var. Yani her bilen küçük ölçekli işletmenin 24 yüzde puan ortalamada söylüyorum daha eksiği uygulama tarafına geçmiş. Şimdi bunların nedenlerinin ne olabileceğine dair literatür taramasına baktığımızda da işte sınırlı kaynaklar, akla ilk gelen bu insan kaynağı, beşeri sermaye de olabilir, kapital eksikliği de olabilir, know-how eksikliği ya da sınırlı tedarik ağına erişim, burada olduğu gibi ekosistem arayüzlerine erişim gibi sorunlar karşımıza çıktı. Kullananlar neleri kullanıyor diye sorduğumuzda işletmelerin %60'ı emisyon azaltım projeleri uyguluyor. Burada böyle farklı projelerin kullanım oranlarını görüyorsunuz. Tek tek üzerinden geçmeyeyim süreye riayet etmek için. Ama işletmelerin %16'sı bahsedilen uygulamalardan hiçbirini kullanmıyor bu sayfada gördüğünüz. Orada da yine istatistikler bize şunu söyledi. Burada sorduğumuz emisyon azaltım, paketleme, yeşil lojistik gibi önde gelen tedarik zincirinde sürdürülebilirlik uygulamalarının büyük şirketler ortalamada 3 tanesini, orta ölçekli işletmeler 2 tanesini, küçük işletmeler ise bir tanesini kullanıyor. Şimdi bunları söyledik ama anketteki genel skorlara baktığımızda yine X ve Y aksında aralarındaki doğrusallık ilişkilerini kurmaya çalıştık. Aslında çalışan sayısının tek başına bir belirleyici olmadığı sonucuna vardık. Bu birinci sonuç. Bölüm bölüm yer yer değişiyor. Birazdan geleceğim nüanslara ama şunun da aslında çok zayıf, çok da zayıf olmayan kuvvetliye yakın bir ilişki olduğunu gözlemledik. O da şu. Aslında çevre dostu tedarik zinciri skoru ile tedarik zincirinde izlenebilirlik skoru arasında sınırlı da olsa bir pozitif doğrusal ilişki var. İkisi aynı yöne hareket etmişler zamanın büyük bölümünde. Yani tedarik zincirini izleyebilen şirketler tedarik zincirinde çevre dostu çözümleri de devreye almakta daha muvaffak olabilir sonucuna vardırıyor bizi. Bu cebimize atabileceğimiz önemli bir çıkarım. Temel gelişim alanları olarak da bakın iki tane önemli konudan bahsedelim istedim bugün. Bir, aslında hiç ölçek fark etmeksizin neler bizim için önemli? Teknolojiyi benimseme. Burada gördüğünüz gibi 3 ana kategori, 6 alt kategori ve ölçekler nezdinde şirketlerin performansını görüyorsunuz, kategorik performanslarını. En son sütunda da koyu karakterle ortalamalar var. Şimdi teknolojiyi benimseme küçük ve orta ölçekli işletmeler için ve büyük ölçekli işletmeler için neredeyse en düşük puan aldıkları yer almış. Küçük ölçekli işletmeler için bir dikkat noktası daha var, onu tekrar vurgulayacağım ama onu göz ardı edersek eğer, yani bizim tedarik zincirinde izlenebilirlik noktasında ileri analitik uygulamalarla desteklenen teknolojiyi, yazılımları diye düşünebilirsiniz. Ona akuple olan donanımları diye düşünebilirsiniz. RFID çözümleri, beacon'lar, takip etmemizi sağlayan IoT çözümleri. Teknolojiyi benimseme tarafında gidecek bir yolumuz var. Hiç ölçek fark etmeksizin. Bir de şu çok önemli, öne çıkan, bu yine kare içine aldığımız, çevre dostu tedarik zinciri uygulamalarını, sürdürülebilirliğe yönelik tedarik zinciri uygulamalarını farkındalıkta değil, kullanımda küçük ölçekli işletmelerde büyük bir negatif anlamda makas var ki onların bütün anket tahtında en zayıf performans gösterdikleri alan da burası olmuş. Şimdi ben bana ayrılan süreyi aştım. Aslında bunun içinde böyle 5 sayfalık kocaman bir çözüm önerileri var. Ama izin verirseniz uzun bir aktarım yaptıktan sonra bir nefeslenip burada 50 saniye kadar aşmışım, o yüzden özür dilerim. Bir nefeslenip burada sormak isterim. Salondan bir soru sormak isteyen olur mu? Olursa da memnuniyetle yanıtlamak isterim.
Vallahi bir tane bizim notlarımızda olan bir soru vardı.
Tabii buyurun.
İsterseniz ben onu çekeyim.
O belki tetikleyebilir. Buyurun lütfen.
Onu aynen belki devamı da gelir. Aslında burada birçok büyük, orta, küçük ölçekli firmaların yaklaşımından, verilerden bahsettik ama şöyle bir toparlarsak bu çalışmayla büyük ölçekli ve küçük ölçekli firmaların benzeştiği ve ayrıştığı noktaları şöyle bir altını çizsek ne deriz?
Evet. Evet, çok güzel. Tabii teşekkür ederim Başak Hanım. Bir, veri kendini gösteriyor. Ölçek fark etmeksizin teknolojiden yararlanma noktasında eksiğimiz var. O yüzden bugün burada olduğu gibi arayüz programlara, sanayide dijital dönüşüm, birlikte çalışma grupları kurmak, anlatmak yerine göstermek, show not tell dediğimiz fabrika ziyaretleri, lighthouse fabrikaları ziyaretler düzenlemek gibi birçok yapabileceğimiz uygulama var burada. Çözüm önerisi seti içerisinde yer alıyor. Ama bir de değerli dinleyiciler, ölçek bakımından farklılaşan konular var. Başak Hanım'ın sorusunda konu ettiği gibi. O da aslında bir satış ve operasyon planlaması döngüsü kurmak bile küçük bir işletmede fark yaratabilir. Ya da gördüğünüz gibi farkındalıkları, tekrar oraya geri döneyim. Çok büyük ölçüde eksik değil ama uygulama tarafında eksiği olan küçük ölçekli işletmeler, yani 250'nin altında çalışanı bulunan işletmeler, KOBİ tanımı yapılan işletmeler, bunlara daha ziyade uygulamaya yönelik destekler. Yani bizim artık farkındalık arttırmadan bir adım öteye geçip nasıl uygulayabilirler noktasında desteklere, teşviklere, arayüzlere, programlara bakıyor olmamız lazım ki sonuç elde edelim.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Bilmiyorum kabul ediyor muyuz ama sorunuz bir suali tetikledi beyefendinin bir soru.
Var mı? Alırız bir tane daha. Buyurun.
Gene Gürsesli Altan ben, merhaba.
Merhaba.
Xfi'dan.
Merhaba efendim.
Sizi hep hatırlayacağız Altan Bey.
Gürses, Altan Gürses.
<laughs>
Evet, merhaba.
Şimdi rapora baktım, rapor süper.
Teşekkür ederim.
Öncelikle çoğu insanın yapmadığı gibi ya da çoğu şirketin de yapmadığı gibi başında örneklem paylaştığınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Tam Türkiye'ye yansıtmasa da en azından söylemiş olmak güzel oldu. Tam bu noktada ana soru, ben şimdi bir orta ölçekli işletmeyim.
Evet.
Burada nerede durduğumu görmek istiyorum.
Evet.
Benchmark yapacağım. Dolayısıyla soruları paylaştığınız bir web sitesi var mı ki ben şu anda oraya girsem scorecard olarak alabilir miyim sonucu?
Evet. Evet, tabii ki. Bir tane çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Ben çalışma yapınca içselleştiriyorsunuz. 2 sene geçmiş ama Başak Hanım'ın daveti üzerine dün akşam okudum tabii size mahcup olmamak için. Altan Bey'in sorusu çok anlamlı. 27 soru var. 3'ü künye niteliğinde. 24 tane soru. Biz işte kafa kafaya verip o alt çalışma grubunda Türkiye'nin önde gelen holdingleri Zorlu da var. SAP, Max, Siemens, Deloitte gibi küresel yapılar da var. Kafa kafaya verip hangi 24 soru diye düşündük Altan Bey. Bir vecibe daha var araştırmacının yerine getirmesi gereken. Onu da getirdik ama söylemeyi unuttum süre kısıtından. Her sayfanın altında hangi soruyu sorduk da bu cevabı alıp analiz ettik var. Yani onlara ulaşabilirsiniz. Ha ama şu olmayabilir. Sualler var. Yanıtlar eğer çoktan seçmeliyse, işte ölçekliyse o ölçekler olmayabilir. Biz ayrıca soru setini size TÜSİAD üzerinden de iletebiliriz. Ama her sayfada hangi soruyu sorduk da bu yanıtı aldık, sayfa altı sorularda var.
Süper. Rapora bakacağım.
Evet.
Çok net bir tane örnek vereyim. Burada Halil Bey vardı.
Evet, buyurun.
Halil Bey'in şirketinin enteresan bir uygulaması var. Bu konuştuğumuz şey aynen hani hakiki transformasyon için web sitelerine koyuyorlar research'ü. Kendiniz üzerinde uygulayıp raporda ben neredeyim diye bütün grafiklerde görebiliyorsunuz. Böyle bir şey yapsanız harika olur. Bir scorecard yapıp yani onu bir çalıştırıp
Bu da bizim çözüm önerileri seti içerisinde yazdığımız konulardan bir tanesiydi.
işte <laughs> kendi kendimize uygularsak çok güzel olacak.
Evet, çok güzel.
Tedarik zincirinde neredeyim?
Neredeyiz? Evet.
Ölçümleme mekanizmasını da geliştireceğiz. Tamam.
Evet, buyurun Başak Hanım, siz kapatmak istersiniz belki.
Ben kapatabiliriz ama bir tek şeyi küreselle bitirsek.
Buyurun. Ha tabii.
Küreselde şu anda durum nedir ve eğilim ne?
Evet, ya ben şunu yapmaya çalıştım değerli dinleyiciler.
Son eğilim.
Şimdi trendler, eğilimler, temayüller, onlardan bahsetmek çok güzel, havalı konular. Onlar yerine böyle bir metrik çalışma, hani içgörüyle ben sizi nasıl besleyebilirim? Başak Hanım öyle bir görev vermişti bize. Ama şöyle şeyler oluyor tabii tedarik zincirinde, takip ediyorsunuzdur. Geçmişi ben 1990 doğumluyum. Bizim zamanımızdaki eğilim, ben çocukkenki eğilim, iş gücünü ucuz olan dış pazarlara dışsallayacak şekilde, outsource edecek şekilde üretim olanaklarının gelişmesiydi. Amerika Meksika'ya yaptı, işte Avrupalılar, Orta Avrupalılar, Batı Avrupalılar Polonya'ya yaptı, bize yaptılar vesaire.
Sonra baktılar ki tedarik zincirleri uzadıkça daha çok kırılganlaşmaya başlıyor ve bu kırılganlığın çeşitli farklı sebepleri olabilir. Kimisi pandemi, kimisi ülkeler arası siyasetin birbirine uyuşmaması gibi. O yüzden iki tane, belki duymuşsunuzdur bunları ama iki tane çok önemli trend var tedarik zincirlerinde. Bir tanesi reshoring. Uzadıkça kırılganlaşan tedarik zincirlerinin, buraya kadar İngilizce bir şey söylememiştim ama bu şey, yeniden eve dönüş diyelim buna.
Biraz sonra İngilizce bir oturumumuz da olacak hatta.
Öyle mi?
Hazırız biz ona.
Tamam, evet, o zaman geçiş olur.
<laughs>
Uzadıkça kırılganlaşan tedarik zincirlerinin yeniden eve dönmek istemesi. Yani bu da şu, ben işte dağıtmıştım onu, optimize etmiştim, çok optimize etmişim, ettikçe kırılganlaştı, savaş çıkıyor, mal gelmiyor, Covid oluyor, mal gelmiyor, çip krizi oluyor, mal gelmiyor. O yüzden eve yaklaştırabilir miyim? Bu çok önemli bir eğilim. Biz ve bize benzer danışmanlık şirketlerinin üzerinde çok kafa patlattığı ve çözümlemeye çalıştığı. Bir de arkadaş ülkelere konumlandırabilir miyim? Buna da friendshoring diyorlar. Reshoring ile birlikte. Friendshoring de şu, aslında Anglo-Saksonların zihni birbirine benziyor. Orta Avrupalıların korumacı zihni birbirine benziyor. Uzak Asyalılarınki birbirine benziyor çatışmadıkları sürece. Dolayısıyla ben aslında tedarik zincirlerimi yarın bir jeopolitik gerginlik çıktığında hala malımı sevk edebileceğim güvenli ülkelere taşıyabilir miyim? Eskiden mesafeyi optimize etmeye çalışırken şimdi zihni mesafeyi optimize etmeye başladı tedarik zincirleri. Yani kendine yakın gördüğü ülkelerde konumlanıyor. Bu da küreselde en çok bizi etkileyen iki tane temel eğilim, reshoring ve friendshoring diyelim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teveccühünüz için çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler.
Sağ olun. Evet.
Sağ olun. Alalım.